Bugün Kocaeli Kent Konseyi Genel Sekreteri ve Türkiye Kent Konseyleri Birliği Başkanı Sedat Köse ile beraberiz. Sedat Bey merhabalar.
Herkese merhaba.
Yeni göreviniz hayırlı olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İki görev birden yürüteceksiniz bundan sonra. Neler söylemek istersiniz? Kent konseyleri olarak neler yapacaksınız? Hedefinizde neler var?
Şimdi şöyle, Kocaeli Kent Konseyi Genel Sekreterliği görevini ifşa ettiğimiz dönemlerde Kocaeli Kent Konseyi'nde yapmış olduğumuz başarılı çalışmalardan dolayı Türkiye'de Kent Konseyi Birliği Yönetim Kurulu'na dahil edilmiştik bir önceki yıllarda. Ondan sonra buradaki çalışmalarımız neticesinde de dönem başkanlığı her yıl başka başka illere verilerek başkanlığın demokrasi anlamında da kent konseylerinin örnek oluşuyla beraber burada bir model var. O modelin içerisinde dönem başkanlığı Kocaeli'ye verildi. Biz bu dönem inşallah Kocaeli'nde Ankara'daki ve İstanbul, aynı zamanda <clears throat> Elazığ, Gaziantep, Balıkesir yönetim kurulumuzdan oluşan bu ekibi Türkiye modeliyle biz buradan temsil etmeye çalışacağız.
Kent konseyleri olarak oldukça yol aldınız ve YEDEP projeniz büyük bir ilgi görüyor. Biraz bilgi verir misiniz?
YEDEP projemiz Yerel Destek Programı. Biz kısacası YEDEP diyoruz. Türkiye'de tek model olan, Avrupa Birliği projelerinden örnek alınmış, Büyükşehir Belediye Başkanımızın desteğiyle bugüne kadar sunulmuş, üçüncüsünü vermek üzere olduğumuz, aynı zamanda sivil toplum örgütlerinin disiplin altına alan, onlara bir proje yazdırma eğitimleri verdiren programımızın adıdır. Yerel destek programımız şehir adına yapılmış olan projelerde spor, gençlik, kadın, aile, çevre birçok başlık adı altında yapılabilecek şehrin projeleriyle sivil toplum örgütlerinin bir arada ortak çalışmasının sonucunda çıkmış bir model.
Sizin kültürel değerleri ortaya çıkartan çok güzel projeleriniz var. Mesela Kaz Bayramı. Bu sene yine yapıldı. Kaz Bayramı nedir? Neden yapılıyor? Biraz açıklar mısınız?
Şimdi şöyle, bizim yürütme kurulumuz 28 kişiden oluşuyor. 4 meclis grubumuz var. 20'den fazla da çalışma grubumuz var. Bu çalışma gruplarımızdan bir tanesi de yerel <clears throat> kültürü yaşatma. Yerel Kültür Yaşatma Derneğimizle beraber ve çalışma grubumuzla beraber bir hikaye dinledim ben bir gün Eseler Köyü'nde. Eseler Köyü'ne bir misafir gelmiş. Demişler ki Sizi ikram sunmak istiyoruz. Ama kazları yok diye büyükbaş hayvan kesmişler. Misafir de çok alınmış bu işe. Demiş ki ben bu kadar değersiz miyim? Bana büyükbaş hayvan kestiniz ama kaz bizim için çok kıymetliydi. Niye kaz kesmediniz? Ben bu hikayeyi duyunca çok etkilendim. Bunu araştırmaya başladık köyün içerisinde. 200 yıllık bir gelenek olduğunu öğrendik. 200 yıllık gelenek burada Kaz Bayramı kutlandı. Köylerin kendi arasında imece usulü yaptığı ve <clears throat> birbirlerine gelip gitti. Bunu bir bayram havasında yaşattığını öğrendikten sonra dedim ki bunu Kocaeli'ye kazandırmamız lazım. Sağ olsunlar köylü ve köy muhtarımız ve çalışma grubumuz, özellikle Melek Portakal Hanım, bir çalışma grubu arkadaşlarımızla beraber toplantı yaptık. Çok güzel hikayeler çıkıyor içerisinden. Üçüncüsünü yaptık. Yaklaşık 5000 kişi ziyaret etti. Biz bu konuda çok böyle mutlu olduğumuz ama bununla yetinmememiz gerektiği bir yerde olduğunu gördük. Köylüyle artık toplantı yaparken şunu söylüyoruz. Evet, Kocaeli Kent Konseyi kültürel değerleri ortaya çıkartmakla yükümlü. Biz bu kültürü yukarı çıkarttık ve kent gündemini, hatta ulusal gündeme bile yerleştirdik. Artık Kocaeli'nde Kaz Bayramı'nın kutlandığını herkes biliyor. Bundan sonra köylüye dedik ki artık sizin de bir şeyler yapmanız lazım. Burayı ticaretleştirmeniz lazım. Belki burada bir kooperatifleşebilirsiniz. Çünkü 4 köy burada bu bayramı kutluyor. Burada bir kooperatif kurup bir kaz çiftliği yapabilirsiniz. Burayı bir restoranta dönüştürebilirsiniz. Artık bunlarla ilgili de onlarla işbirliği yaparak eğitimsel anlamda destek olmaya çalışıyoruz.
Peki başka ilçelerimizde de böyle geleneksel şeyler olabilecek mi?
Elimizden geldiğince bize ulaşan bütün değerlere sahip çıkmaya çalışıyoruz. Pomak kültürünün içerisinde olduğu kaçamak, işte aynı şekilde ona değerli olmaya çalışıyoruz. Her yılda yapmaya çalışıyoruz. Onlar birazcık daha konsepti şehir dışından gelen misafirlerin olmasından kaynaklı olduğu için bir salon tiplemesinde yapıyorlar ama çok ciddi bir katılım oluyor. Muhtemelen bu yıl yaptığımızda da 10-15 ilden misafirler ağırladık. Hatta yurt dışından, Bulgaristan'dan falan misafirler geldi. Bu anlamda da biz yerel kültürümüzün Kocaeli anlamında kentlik bilincinin oluşmasında katkı sunduğumuz için mutluyuz.
Evet, bildiğim kadarıyla diğer ilçelerdeki kent konseyleriyle de güzel bir konsorsiyum oluşturdunuz.
Evet, her ay bir araya gelmeye çalışıyoruz. Seçim döneminde olduğu için bir iki aydır bunu ertelemiş olabiliriz.
Hı.
Biz kent konseyleri olarak Kocaeli Kent Konseyi Büyükşehir'le işbirliği içerisindeyiz. Tabii ki ilçelerde de kendi kent konseyleri var. Onlarla dönem dönem bir araya gelerek işbirliği içerisinde ortak akılla şehirde yönlendirilmesi gereken, yapılması gereken çalışmaları fikrini yürüterek çalışmalar yapmak arzusundayız.
Peki gelecek günler için yapacağınız güzel sürpriz projeleriniz var mı?
Kent Konseyi olarak mı soruyorsunuz, Türkiye Kent Konseyi Birliği olarak mı soruyorsunuz?
<laughs> Birincisi ilk önce Kocaeli olduğumuz için Kocaeli Kent Konseyi olarak, daha sonra Türkiye.
<laughs> Şöyle, Kocaeli Kent Konseyi olarak <clears throat> bu yerel destek programından çıkan sonuç verilerini şehrimizde kazanım anlamında kazandırabilmek için sürdürülebilirliğine bakacağız ve oralarda daha neler yapabiliriz? İşte bu Kaz Bayramı'ndan çıkan sonuç şu oldu. Evet, bu kültür tanıtılıyor. Tanıtıldıktan sonra burada ticari faaliyet nasıl oluşturulabilir? Bunun gibi çalışmaları birçok noktada yapmaya çalışacağız. Her yerel destek programımızdan sonra bizim yaklaşık 150 derneğe bir bu anlamda katkı sunuyoruz, hibe veriyoruz ve bu hibe sonucunda da ondan gelen projelere bakıyoruz. Sürdürülebilir kısmını biz alıp taşımaya çalışacağız. Büyükşehir Belediye Başkanımızın desteğiyle beraber.
Türkiye genelinde ne gibi hedefiniz?
Türkiye genelinde temel amacımız şu olacak. Kent konseylerinin yapısında iyileştirmeler gereken noktalar var. Bu anlamda özellikle Ankara'da Yerel Yönetimler Genel Müdürlüğü'yle bir toplantı yaptık geçen gün. Önümüzdeki aylarda, yani şöyle Mayıs, Haziran gibi inşallah planlamasını yapabiliriz. Kocaeli'nde çok büyük bir çalıştay yapmayı planlıyoruz. Bu kent konseylerinin eksik kalan taraflarının yerel yönetimler tarafından bir disiplin altına alınabilmesi, bir çerçevenin çizilebilmesi için bir çalıştay yapacağız. Bu konuda mutabakat sağladık. İnşallah önümüzdeki ayların içerisinde bunu yapıp önümüzdeki yıllarda kent konseylerinin daha iyi bir yerde olmasını sağlamak için çalışma başlattık.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.